Efoli ile güzel bir geceden herkese merhabalar. Merhaba Efoli. Nasılsın? İyi misin? Sen akşamları da boş durmuyorsun galiba, doğru mu? Doğru. Şimdi ne yapıyorsun? Eşleme oyunu mu oynuyorsun?
Mama.
Evet. Aferin, hadi oyna bakalım. Oyna, biz de izleyelim. Evet, yerleştir bakalım hadi. Sen devam et. Evet, aferin, çok güzel. Tamam, ötekine geç şimdi. Hadi yap bakalım, hepsini eşle, biz de izleyelim nasıl oynuyorsun bu oyunu. Evet, eşle bakalım. Aferin sana. Devam et Efoli. Aferin sana. Aferin sana Efoli. Etkinliğini çok güzel şekilde sonlandırdın. Sana kocaman öpücük. İyi geceler.